Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Esselamu Aleyküm. Allah'ın rahmeti, mağfireti ve hidayeti üzerinize olsun. Kardeşlerim, Allah'ın şahane bir güzellik verdiği genç bir kız vardı. Bırakın delikanlıları, genç kızların bile onu gördüğünde ağızları açık kalıyordu. Allah Celle Celaluhu ona doğuştan bir güzellik vermişti. Fakat o bu güzelliği heba etti. Allanıp pullanıp insanların önüne çıktı. Büyük bir hastanede hemşirelik yaparken giyimine kuşamına son derece dikkat eder, güzel kokular sürünüp makyaj yapardı. Yanından geçenler uzaktan dahi parfüm kokusunu alır, elinde olmadan ona bakardı. Ne kadar genci yoldan çıkardı, ne kadar kız onu taklit etmeye özendi. Allah bilir yaptıkları sebebiyle herkes için bir imtihan olmuştu. Çevresindekiler ona nasihat ettiyse de bir kulağından girip diğerinden çıktı. Ona Allah'ın emirlerinden bahsettiler. Oralı olmadı. O da güzelliğin gelip geçici olduğunu, Allah'ın bugün verdiğini, yarın almaya da gücü yettiğini söylediler. Gülüp geçti. Bir gün geldi ki insanların büyülediği o güzelliği gitti. Kim nasihat dinlemezse, kim kendisine Allah ve emirleri hatırlatıldığında kulak asmazsa Allahu Teala'nın şu ayetine muhatap olur. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ اَعْرَضَ عَنْهَا اِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ. Sadakallahul azim. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. Kendisine Rabbinin ayetleri anıldığında ondan yüz çevirenden daha zalim kim olabilir? Muhakkak ki biz mücrimlerden intikam alacağız. Allahu Teala bu ayetiyle adeta bu genç kızı eleştirmiştir. Genç kız çalıştığı hastanenin koridorlarında salına salına yürürken bir anda yüzüstü yere düştü. Aldığı ani darbeyle yüzü tanınmaz hale gelen genç kız yaşamını kaybetti. Allah Celle Celaluhu ne yücedir ki ona harikulade bir güzellik bahşetmişken insanlara fitne olma sebebiyle ondan bu güzelliği bir anda çekip aldı.
Cenaze aracıyla defin işlemleri için ailesinin ikamet ettiği yere götürülürken şoför bir yanık kokusu aldı. Aracın içindeki kokunun nereden geldiğini başta kestiremedi. Daha sonra arabayı durdurup arka kapıyı açtığında genç kızın cesedinin yanıp siyah olduğunu görmüş. Genç kız insanları fitneye düşürerek yaptıklarının cezasını işte böyle ödedi ve pek çok kişiye ibret oldu. O Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görmeyi hayal etmedi. Nitekim Müslim'in nakletmiş olduğu bir hadis-i şerifte Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmaktadır. Sinfân min ehlin nâri lem arâhumâ ricâlun bi eydîhim siyâtun ke'aznâbil bakar yadribûne bihan nâs ve nisâun kâsiyâtun âriyâtun mâilâtun mumîlât ru'ûsihinne ke'asnimetil buhtil mâile la yedhulûnel cenneh ve la yecidne rîhaha. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Cehennem ehli olan iki grup insan vardır ki ben onlara bir daha bakamadım. Birincisi, ellerinde inek kuyruğu gibi kamçılar taşıyıp insanları darp eden adamlar. İkincisi, giyindiği halde çıplak olan, sapan ve saptıran kadınlardır. Saçları deve hörgücü gibidir. Onlar cennete giremezler, kokusunu dahi alamazlar. Deve hörgücü gibi kadınlar tabiri bilhassa günümüzün kadınlarını tasvir ediyor gibidir. Kadınlar değişik saç modaları uygulayarak, saçlarını muhtelif şekillerde bağlayarak tepelerinde hotos denilen çıkıntılar teşkil etmektedirler. Mümin kadınlar gerek giyecekte ve gerekse baş tuvaletinde bu hadislerin tehdidini dikkatle göz önüne alıp cennetin kokusundan bile mahrum kalmaktan korkmalıdırlar. Elleri ve yüzü dışında bütün vücudunu örtmesi açık kalmamasıdır. Giyilen bir elbisenin tesettüre uygun olabilmesi için de altını göstermeyecek şekilde kalın ve avret yerlerini örtecek kadar uzun olmalıdır. Bunun için altını gösterecek şekilde ince ve şeffaf olan bir elbiseyle örtünme gerçekleşmiş olmaz. Altını göstermeyecek şekilde kalın ve avret yerlerini örtecek kadar uzun olmalıdır.
Kadınların örtmesi gereken yerleri Hanefi, Maliki ve Şafiilerle Hanbelilerdeki hakim görüşe göre elleriyle yüzü dışındaki bütün vücududur. Yani bir kadının elleri ve yüzleri hariç tüm vücudu avrettir, kapatılması gerekir. Hanbeli mezhebindeki diğer görüşe göre el avret sayılırken, Hanefi mezhebindeki bir görüşe göre ayak da örtülmesi gereken yerlerin dışında tutulmuştur. Kadının göğsü, bunun hizasında bulunan sırt kısmı, kolları, boynu, başı ve dizden aşağısı hafif avrettir. Galiz avreti ise bunun dışında kalan yerleridir. Şafii ve Hanbeli mezhebinde kadının namazda örtmesi gereken yerlere ayak da dahil edilirken, Hanefi mezhebinde kadının ayağı açık olarak namaz kılması caiz görülmüştür. Bu görüş ayrılıklarının sebebi Allah Celle Celaluhu'nun ayet-i kerimesindeki Bismillahirrahmanirrahim ve kul lil mu'minati yaghdudna min absarihinne ve yahfazna furucahunne ve la yubdina zinetahun illa ma zahara minha ve liyadribna bi khumurihinne ala cuyubihin. Mümin kadınlara da söyle, gözlerine bakılması yasak olan alandan çevirsinler, iffetlerini korusunlar. Süslerini kendiliğinden görünen kısmı müstesna açmasınlar. Başörtülerini ta yakalarının üzerine kadar salsınlar. Bu ayet-i kerimedeki kendiliğinden görünenler hariç ifadesiyle ilgili farklı yorumlardır. Ancak Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisi bu konudaki hükme açıklık getirmektedir. Hazreti Ayşe'nin radıyallahu teala anh'den rivayetine göre Esma bint Ebu Bekir üzerinde ince bir elbise olduğu halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna girdi. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan yüzünü çevirdi ve şöyle buyurdu. Ey Esma, kadın adet yaşına ulaşınca şurası ve şurası müstesna artık onun. Yabancılar tarafından görülmesi doğru olmaz. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bunu söylerken ellerini ve yüzünü işaret etti. Bu hadis kadının elleri ve yüzü dışındaki bütün vücudunun avret olduğunu ortaya koymaktadır. Bu yüzden dolayı kadınların yüzleriyle ellerinden başka bütün bedenleri avrettir. Yüzleriyle ellerin namazda ve namaz dışında fitne korkusu olmadıkça avret değildir. Yani fitneye eğer sebebiyet olacaksa yüzün ve ellerin de kapatılması gerekir. Bu zaman da fitne zamanı, zor bir zaman. Yani fitne korkusu oldukça yüksek. Bu yüzden dolayı kapatmak en münasibi, en uygunudur. Bu yüzden dolayı giyim kuşamımıza dikkat etmemiz gerek.
Bayan kardeşlerimiz tesettürlerine hakkıyla riayet etmeleri gerekir. Tesettür sadece dışını dar elbiseler ile kapatmak değildir. Tesettür geniş elbiseler ile ve baş örtüsünü omuz hizasına kadar salıvermektir. Bir insan ona baktığı zaman hiçbir şekilde vücut hatları belli olmayacak bir şekilde mümine kadın kendisine muhafaza edendir. Ey Allah'ım! Bizden razı olduğun amel şeklinde canımızı al. Ey alemlerin Rabbi, bize güzel ahlak ve dininde sabit durmayı nasip eyle. Ve bizleri cennetinde en yüksek yer olan Firdevs cennetine ulaştır. Cehennem azabından muhafaza eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi, bizlere merhamet eyle.